Bu ne böyle? Ay gitti mi prens? Nereye gitti seninkiler bakalım? Gitmiş. Selam arkadaşlar. Bugün abimle beraber mozaikten sehpa süsleyeceğiz.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Abim izleyecek. Bakın sehpamız bu. Buna bu şekilde sehpaya mozaikleri
Şimdi değil, şimdi değil. Yapıştıktan sonra sorun.
Başka bir tane deneyeyim, kırılacak mı kırılmayacak mı?
yapıştıracağız.
O zaman hediyeden dene.
Abim iki dakika anlaşamıyorlar
Onu bozma.
Şimdi bu köşeyi her türlü...
yengemle şu an.
Kırma mı diyorsun?
Bence kırmaktan ziyade zaten istediğiniz gibi kırılmayacak. Yamuk kırılacak belli.
E tabi düz kırılmayacak.
E kötü duracak. Sen kare kare mi ilerlesin istiyorsun?
Ya aslında yuvarlak olsa daha iyi işte de.
Onu diyorum, yuvarlak içinde e, tabii canım.
Bu sefer de tek tek sökmek gerekecek. Onunla uğraşamam ama. Silikonlayacağız ya tek tek, o yüzden diyorum.
Şurayı çıkarttıktan sonra bunu böyle oval yapacaksın. Bunu yine aynı şekilde yanına.
Prens hayır.
Hmm.
Diğer türlü çok kötü durur bence.
Olabilir.
Bir tane makas var mı? Getirir misin?
Getiririm.
Ne için?
Şunları kesmeye.
Kesmek için mi? Ne yapacaksın kesip?
Bunu keseceğiz. Şunu şimdi ilk böyle yapıştıracağız. Çerçeve halinde yuvarlak yuvarlak gideceğiz. İster tek tek, tek teke de gerek yok. Zaten bunları böyle yapacaksın. İçine derz girecek ya. Bunu da böyle yapacağız. Ha, oraya mı yapacaksın?
İlk sıra dediğim bura değil mi Başak?
Yok, bunları yapıştıracaksın sandım ben. Bence güzel oluyor.
Bu da yeter diğerine.
Yeter mi? İyi o zaman.
Her türlü. Ki burada da var.
Tamam, şimdi bu kurumaya kalacak değil mi? Bunu kurumaya bırakacağız. Bu kuruduktan sonra üzerine derzini süreceğiz. Ondan sonra da ikinciye başlayacağız biz. Ama onu siz görmeyeceksiniz. Şimdi mola verdik ve ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle biraz açıcı ve birazcık boya koydum. Böyle bol bol karıştırıyoruz. Şöyle kıvamına geliyor.
Biraz size bakayım, biraz aynaya bakacağım. Bu kadar size bakmak yeter. Şimdi aynaya bakıp hemen yapıyorum. Nasıl?
Gayet güzel. on beş dakika falan bekler bu sefer.
on beş dakika şimdi böyle bekliyoruz. Bu arada tamamen sarı da olabilir aslında. Bence bana yakışır.
Bu arada tamamen sarı sana yakışır.
Yorumlarda yazın. Bacım yorumlarda yazın. Tamamen sarı yakışır mı yakışmaz mı? Eğer sizin de evinizde deccal bir kediniz varsa ve bitkilere zarar veriyorsa bu şekilde bitkilerden koruyabilirsiniz ama bizimkiler pek fazla prens korumuyor. Hazır mısın?
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium.
Beğendim. Başka yatacak bir yer yok muydu prenses? Neden özellikle burası? Şimdi derzimizi yaptık. Yoğunluğunu size hemen gösteriyorum. Böyle olacak. Yoğurt gibi olacak. Yoksa çok sıvı olmaması gerekiyormuş. Evet. Böyle aralara ilk ortadan başlayayım, değil mi? Ama galiba süngerle aralar pek olacak gibi değil ama hadi hayırlısı.
Bence de. Bence direkt böyle kaşıkla dök, elinle yay.
Hmm, her yerine mi?
Hı hı.
Tamam. Zaten temizleniyormuş.
Aynen.
Dolduracağız.
Gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
Derzimizi böyle sürdük. Biraz bekleyeceğiz. Sonra üstüne alacağız bunun hemen. Şimdi bu biraz kurumuş. Bunu şimdi ıslak suyla görüyorsunuz. Böyle sileceğiz. Üstündekiler gidecek. İsterseniz bunu sonra vernik de atabilirsiniz. Ama bizde şu an vernik olmadığı için sadece böyle temizleyeceğiz. Son hali böyle oldu arkadaşlar.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Bunun üstüne isterseniz dediğim gibi vernik sürebilirsiniz ve bunu biraz daha sildikten sonra bunun pütürleri gidecek. Ama son hali bu şekilde. Dilerseniz siz bunun kenarlarını veya kendisini de boyayabilirsiniz. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer böyle içerikler isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Sizi seviyorum.